seninle olmanın en güzel yanını biliyor musun? Elin elime değmeden, oğuzlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözü dilim ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve buradayken bile seni çılgınca özlemek. Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığım bir sürü insanlarla paylaşmak, senin yanında olan Seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak Seninle olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle karşılaşma korkusuyla yürümek yollarda yan yana Elimdeki şemsiyeye inat yollarda ıslanmak birlikte Elimde kır çiçeğiyle seni bekleme Aynı Mekanlarda Aynı Yiyecekleri Yemek Seninle Olmanın En Romantik Yanı Ne Biliyor Musun? Sensiz Gecelerde Sana Söyleyemediklerimi Yıldızlara Ay Anlatmak Okuduğum Kitabın Sayfalarında Dinlediğim Şarkıların, Türkülerin, Şiirlerin Her Mısrasında Seni Bulmak Seninle Olmanın En Zor Yanı Ne Biliyor Musun? Seni kaybetme korkusu ve hayatta ilk kez sattığım o tarifsiz duygularımı Umut denizinin ortasında kireksiz bir sandala hapsetmek Sevgili yerine yıllarca dost kalmayı başarmak Yalın ayak yürümek bıçağın en keskin yerinde Kanadıkça tuz yerine gözyaşlarımı basmak yüreğime seninle olmanın tek yan etkisini biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarım terlemezdi, ısırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni yanındayken, kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten, ıslanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara aya dert yanmazdım. Böyle her şarkıda sarhoş olmazdım Korkmazdım seni kaybetmekten Ayaklarım kan rıvan. Atlardım sandaldan denize ve her kulaş daha yıkırırdım seni Ama sen hiç benimle olmadın ki Ya aklın başka yerdeydi ya da yüreği Ya aklın başka yerdeydi ya da yüreği o vefasız yüreğim ve selam.